Selamun aleyküm. Merhabalar değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir Android Box cihazını tanıtacağım. Daha doğrusu yeni aldım. Ee, ben de özelliklerine baktım. Sadece bir özelliği için aldım, değiştirdim bunu. Daha önce kullanmış olduğum iki tane Mi Box vardı. Bir tanesi Xiaomi Mi Box. O iki gigabayt RAM, sekiz gigabayt hafızası vardı. Biraz küçüktü hafızası ama cihaz işleyiş olarak güzeldi. Ee, onu sattım. Bir tane arkadaşım vardı, ona sattım. Ee, Hiremco'nun dört altmış dört olan modelini aldım. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt e, hafızası olan. Onun tek bir dezavantajı vardı. Şöyle, evde ben şu anda bin megabit internet kullanıyorum. E, bin megabit'i desteklemiyor. Yani yüz megabit'i destekliyor Ethernet'i. Wi-Fi'de en fazla üç yüzü gördüm. Kablolu bağladığımda da yüzü geçmiyordu cihaz. Ama bunun haricinde diğer türlü akış olsun, e, depolama alanı olsun çok çok iyiydi. Yani altmış dört gigabayt depolama alanı vardı. İnternette gezerken Gigabyte bir tane cihaz arıyordum. E, onu da buldum. Yalnız bunun da diğerinden bir dezavantajı var. Şimdi onu açıyorum cihazı gözünüzün önünde. Bakalım içinden, daha açmadım vallahi, içinden ne çıkar bilmiyorum. Hani bazen diyorlar ya internette hıyar çıktı, yok bilmem ne çıktı. Aha sizin gözünüzün önünde açıyorum. Artık ne çıkarsa bahtımıza. Ee, şöyle açtık. Cihazımız böyle. Kutulamışlar güzelce arkadaşlar. Şöyle. Homatics. Evet, Homatics'in Gigabyte modeli. Yani evet değerli arkadaşlar, cihazımız burada. Bu arada Aysima da geldi. Aha, Aysima'nın yumurtaları var. Neyse, şimdi yumurtayı karıştırma Aysima. Biz bunu bir tanıtalım. Ee, Homatics'in Box R dört K Plus modeli. Dolby Vision da varmış bunda. Şöyle. Şimdi kutumuzu açalım. Hatta özellikleri de şurada yazıyordur. Lisanslı bir cihaz. Şöyle bakalım başka neler varmış. Heh, özellikleri burada yazılı. Evet arkadaşlar. Hatta şu yan tarafa bir yere de ben bırakırım bunu. dört otuz iki gigabayt hafızası olan modeli bu. Gigabyte Ethernet şey, Ethernet'i olan kendi üzerinde. Ondan sonracığıma başka Android on biri destekliyor sanırım.
Şimdi kutu açılışına geçelim. Yalnız şunu belirtmek isterim. Kutuyu sizin gözünüzün önünde açtım. Ee, kutuda herhangi bir jiletin yok üzerinde. İnşallah kullanılmış bir ürün göndermemiştirler. Yani o yoksa direkt malı iade ederim. Evet değerli arkadaşlar, şimdi ürünümüzü açayım. Bir açamadık yani. Heh. Şöyle kutusunu yırtmadan. Şöyle kızaklı bir kutu yapmışlar. Aha da böyle çektik çıkardık. Şöyle. Hemen bizi şöyle bir kullanma talimatı karşıladı. Bunu kenara koy. Cihazımız şöyle en üste çıktı. Şöyle poşet içinde. Şimdi cihazı açalım. Bakın cihazın üzerinde deformeler var. Yani jiletin sonradan yapıştırmışlar bunu bunun üstüne muhtemelen. Hatta jiletin var mı yok mu ondan da emin değilim. Var, evet. Bakın jiletini burada. Ama bu daha önceden sökülmüş gibi geldi bana ama inşallah öyle değildir. Evet. Şimdi cihaz elimde değerli arkadaşlar. Şöyle arka tarafında bir tane Ethernet girişi var. Ondan sonracığıma başka burada H D M I girişi var. Enerji girişi burada. Ondan sonra şöyle yan tarafa çevirdiğimizde iki adet U S B girişi var. Cihaz bu. Gayet güzel. Şurada bir Type C girişi var. Arkada da bir tane Type C girişi var alt kısımda. Şöyle göstereyim. Şurada bir Type C girişi var. Şurada bir Type C girişi var. Bunu kenara aldık. Şimdi bakalım başka neler çıkacak içinden. Aha da şöyle koyduk. Bir adet şöyle bir H D M I kablo çıktı içinden. Ondan sonra gördüğünüz gibi kumanda çıktı. Şöyle bir adet. Onu da kenara alalım. Evet, iki adet kumanda pilimiz de içinden çıktı. Ve bir adet de adaptörümüz. Evet, kutu açılışımız bu kadar. Şöyle arkadaşlar, şimdi bununla ilgili bir sürü inceleme videosu var internette. Ben şimdi bunu, şu cihazı birkaç gün kullanacağım. Ee, internet hız testini de yapacağım. Eğer beklediğim gibi çıkarsa burada size tecrübelerimi paylaşacağım. Ona göre siz alıp almamakta karar verirsiniz. Ha, satıcı bunu, yani ben sipariş verdikten sonra üç gün içinde elime geldi.
Bu normaldir zaten. İnşallah düzgün bir cihaz göndermiştir. Yani arızalı çıkmaz da bu şans işi. Ee, daha sonraki teknik servisi nasıldır onu bilmiyorum. Hani herhangi bir sıkıntı yaşadığımızda arayıp ulaşabilecek miyiz? Ee, yedek olarak Hiremco'nun cihazı da duruyor bende şu anda. Şimdi ben bunu bir bağlantılarını yapayım. Bir deneyimleyeyim. Ondan sonra görüşürüz tekrar. Evet değerli arkadaşlar, cihazı televizyona bağladım. Şimdi kurulumunu yapalım hep birlikte. Evet, cihaz şimdi yeniden başlatıldı. Güncellemesini yaptı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bağlanıyor.
Şimdi bak sistem güncelleme yükleniyor diyor daha. Daha yeni indirmiş.
Evet. Evet.
Ama <laughs> sen böyle maymun gibi bilgisayarın şey televizyonun önünde hoplar zıplarsın olmaz ki.
Bir şey söyleyeceğim. Ben
Ya bizden yani teknoloji kanalı olmaz ha.
arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hı, bak gördüm dil çıkardı. Açma lütfen.
Açılmadı, yüklenmiyor.
Yükleniyor. Bak geldi, oturumu açın diyor.
Heh.
Şimdi kendi oturumumuzu açalım buradan. Tıkla. Evet. Kendi kanalımızın adını yazalım. Haldun Akçakaya ile Hertel'den. Bu arada abone olup like atmayı da unutmayın mübarekler.
Bir şey söyleyeceğim.
Dur. Sen söylerken ben şu şeyi gireyim.
Hmm.
Kanalımızın ismini gireyim.
Şey arkadaşlar bir de hani böyle like tuşu var ya, ona basın. Denk hemen sesi gelsin, like atılmış olsun.
Tabii. Bu arada kanalımıza değil mi abone oluyorlar zaten.
Evet.
Az değil yani, beş bin küsur abonemiz var.
Bir de sonra on küsür yüz olacak sanki.
Olur mu sence?
Olur. Bir milyon olur. Biz de kutlama çekelim mi?
Neyini kutlayacağız babacığım bu milletin? Şeyini mi kutlayalım?
Ya kutlayalım ya.
Tamam, sen için kutlarız. Ne yapacağız kutlamada? Hediye vermemiz lazım.
Hadi verelim, oturalım.
Tamam, senin çikolatalardan veririz. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Evet değerli arkadaşlar, ben şimdi bazı uygulamalar var. Onları indireyim, hız testinde görüşürüz. Evet değerli arkadaşlar, hız testi yaptım. Gördüğünüz gibi download dokuz yüz sekiz kablolu da, upload'da bakalım ne çıkacak. O da seksen dokuz çıktı. Gayet iyi. Demek ki Ethernet'i bunun bin megabit'i destekliyor. Hatta bir daha bir deneyelim. Şöyle canlı olarak. Sırf bunun için cihazı değiştirdim. Artık var ya, Süper Online'la birbirimize düşmüştük. Meğersem cihaz desteklemiyormuş. Adamların kabahati yok.
Ama bilgisayarda çıkmıyor.
Bilgisayarlar da demek ki Ethernet'ler Gigabyte Ethernet değil üzerindeki ondan. Eski bilgisayar olduğu için. Gayet güzel. Evet bakın gördüğünüz gibi dokuz yüz dokuz bir de doksan üç otuz dokuz. Evet değerli arkadaşlar, gayet iyi, güzel. Bu özelliğini çok sevdim cihazın. Diğer özellikleri de güzel. Şimdi deneyeceğim onları da. Bizi izleyen arkadaşlara teşekkür ederiz. Başka videoda görüşmek üzere. Aysima bir şey diyor musun? Aysima var ya, diğer cihazla oynuyor. Diğer cihaz nerede yavrum? E babacığım saklamış bak altın. Bunun işi gücü var ya. Hınzırlık, yaramazlık bak. Aç bakayım onu. Bak. Bu cihaz da aslında güzel cihaz. Da sadece Gigabyte Ethernet'i <laughs> desteklemiyor. E hadi tamam, senin olsun. Bay bay yap o zaman, kapatalım.